Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 3. sınıflar, Tonguç Akademi 3. sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine canlı canlı, capcanlı bir matematik dersiyle daha karşınızdayız. Hep beraber bugün bolca yoğun bir konu anlatım videosu çalışacağız. Çok harika sorular çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım kimler burada, gerçekten kalabalık bir grup bizi bekliyor. Daha fazla sabırsızlandırmayalım. Hazırsak hadi bakalım başlayalım. Bugün hep beraber sevgili arkadaşlar çarpım tablosu yapacağız ve kısa yoldan çarpmaları öğreneceğiz. Şöyle bir hızlıca göz atalım. Acaba biz bugün neler öğreneceğiz? Sevgili arkadaşlar birlikte bugün çarpım tablomuzu oluşturuyoruz artık ve onun muhakkak çıktısını alıp dolabımızın üzerine yapıştırıyoruz. Muhakkak bundan sonra adımızı soyadımızı sorduklarında hızlıca cevap verdiğimiz gibi 6 kere 8 kaç dediklerinde hızlıca cevap verebilmek için herkes çarpım tablosunu hazırlıyor. Eldeli ve eldesiz çarpma işlemleri yapmayı öğreneceğiz. 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpma işlemleri yapmayı öğreneceğiz. Bugün hatta çarpanlar ve çarpım arasındaki ilişkinin nasıl olduğunu, çarpanlardan birinin artıp azaldığı sırada acaba diğerinin ya da sonucun çarpımın nasıl etkilendiğini göreceğiz sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki olmazsa olmazımız çarpma işlemi gerektiren problemler bugünkü başlıklarımız arasında diyorum. Hemen şöyle bir hızlıca göz atalım. Acaba kimler burada? Mikail Dalgın'la hoş geldin. Yağmur Tursun merhaba. Baran Başak hoş geldin. Gülen burada hoş geldin. Alper Doğan gelmiş. Yaren Fatma Yılmaz gelmiş. Berkay Biricik burada. Yağmur Beril Ateş hoş geldin. Ela Naz burada, Yusuf Melik burada, Yağmur Salman burada, Şeyma Nur gelmiş, Elif Cemre gelmiş. Bakıyorum Münevver gelmiş, Hacer burada, Batu Bey burada, Ekrem İnce, Ezan gelmiş. Hoş geldin Ezan. Evet bakıyorum Recep burada, Elif Cemre, Leyla Şahin, Gökhan Parlak, Münevver Algan tekrar okudum adını, Zeynep Su Demirci, Tuğba Yağmur. Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Harikasınız. Hiç eksiksiz yine dersimize katıldınız. O halde başlayalım hemen, eğlenceli sorunun yanıtları yorumlara aksın diyorum. İlk sorumuz sevgili arkadaşlar, lokomotiflerin üzerine ileriye doğru altışar ritmik saydığımızda söylediğimiz sayıları yazalım dedi. Hep beraber ritmik saymaları daha önceki senelerde de öğrenmiştik biliyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki 6. Çünkü 6 kere 1 6. 6 kere 2 12. 12. 6 kere 3 18. 18. Bakın 6, 12, 18. Birinci lokomotif 6 kere 1 6. İkinci lokomotif 6 kere 2 12. Üçüncüsünde 6'yı 3 ile çarptık. Dördüncüsünde 6'nın 4 katını alacağız. 24 diyeceğiz. Mükemmel bir şekilde ilerliyor. Hemen devam ediyoruz. Beşinci lokomotifte yazması gereken sayımız 6 kere 5. Tabii ki de 30. 6, 12, 18, 24, 30 çünkü.
6 kere 6 36 gibi devamında komik bir espri yapmayacağım tabii ki sevgili arkadaşlar. 6'nın 6 katının 36 olduğunu söyledik. Bakın katı kere çarpma, bunların hepsini kullandığınızda ya da çarpı kelimesini kullandığınızda sevgili arkadaşlarım gördüğünüz gibi çarpma işlemini ifade etmiş oluyorsunuz. O zaman diyoruz ki 6 ile 7'yi çarparsak kaç olur? 6 kere 7 kaç olur? 6'nın 7 katı kaç olur? Tabii ki de 42 olur. 36'nın üzerine ekledik 6'yı ve 42 dedik. Dikkat ettik mi? Ritmik sayma sürekli 6'şer ilerliyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten eminim sizler için çok kolay. 6 kere 8 48, 6 kere 9 54 oldu ve 6 kere 10 60 oldu. O zaman 42'den sonra 48'i, 54'ü ve 60'ı yazarak buradaki 10 tane lokomotifin üzerine gelmesi gereken sayıları mükemmel bir şekilde bulduk. Demek ki diyoruz, hatırlıyoruz. Ne öğrendik geçtiğimiz hafta? Ritmik sayarken söylediğimiz her sayı aslında ileriye doğru kaçar ritmik sayıyorsak sevgili arkadaşlar o sayının katıdır diyoruz. O zaman bir noktanın daha altını çizelim ve diyelim ki çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoludur. Çarpma toplama her zaman el ele, hatırlayın. Hemen şöyle neler öğreneceğiz sayfasında göstermiştik sizlere. Bakın çarpma toplama el ele, çünkü toplamanın kısa yolu çarpmadır sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bomba bir şekilde öğrendik. Şöyle bir iki tane yanıt okuyalım değil mi? Mükemmel bir şekilde akıyor yanıtlar. Tuğba Aydemir tebrikler. Ezgi Güngör merhaba. Yağmur Sayman doğru yanıt. Yağmur, Beril, Ateş. Yağmurlar çok zeki maşallah yağmurlara. Asmin Seyran Kat yanıtların doğru, teşekkür ederim. Evet, Mikail Dalgınlı çok teşekkürler yanıtlar için. Elif Balta merhaba. Hemen bakıyorum. Hacer Çorbacı da bize doğru yanıtlar yazmış ve Süper Eymen diyor ki kere, çarpma gibi terimler kullanılır. Mükemmelsin Eymen, süpersin her zaman olduğu gibi. Duru Doğan ve Elif Cemre'ye de çok teşekkür ediyorum. O zaman hemen müsaadenizle doldur bakalım diyorum. Evet arkadaşlar, buradaki çarpım tablosunu hepimiz dolduruyoruz. Çok kolay ve hızlı bir şekilde. Başlayalım. 1 kere 1 1, 1 kere 2 2, 1 kere 3, 1 kere 4, 1 kere 5, 1 kere 6, 1 kere 7, 1 kere 8 ve 1 kere 9 ve 1 kere 10. Çünkü 1'in bütün sayılarla çarpımı kendisidir sevgili arkadaşlar. Sayının sonucunu değiştirmemiş oluyor. Bir çarpma işleminin etkisiz elemanı olarak çıkıyor karşımıza. Biri istediğiniz sayıyla çarpın, karşınıza çıkacak sonuç sayının kendisi olacak. Ama 2'ye baktığımız zaman 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 5 10.
2 kere 6 12, 2 kere 7 14, o 2 kere 8 16, 2 kere 9 18 ve 2 kere 10 20'yi görmüş oluyoruz. Şimdi burada hemen dikkatinizi çekmesi gereken bir şey var. Bakın isterseniz şu şekilde bir soldan bir sağdan çarpıp yazdığınız zaman aynı satır ve sütunun kesiştiği noktaya, isterseniz de bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya da 2, 4, 6, 8, 10 diye devam eden sıralama aynı şekilde 2'nin altından 2, 4, 6, 8 diye. Bu da ileriki adımlarda bana diyecek ki aslında çarpma işleminde rakamların yerlerini değiştirirsem çarpımı değiştirmemiş oluyorum, etkilememiş oluyorum. 1 ile tüm sayıları çarpıyorum ve sonucu kendisi buluyorum. 2'yi çarptığımda 2 katını, 3'ü çarptığımda 3 katını alıyorum. Tamam, süper ama sayıların yerleri değiştiği zaman sonuç değişmeyecek. Yani 3 kere 5 de 15 olacak ama 5 kere 3 de 15 olacak. O yüzden hepimiz kendi çarpım tablomuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 diye devam eden ritmik saymalar 3'ün katıydı. 4, 8, hemen bakıyorum 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 ve 40 diye devam eden ritmik saymalarda 4'ün katı mükemmel sayıları vermiş oluyor bize. O halde 5 ile devam edelim. 5 kere 1, 5 kere 2, 5 kere 3, 5 kere 4, 5 kere 5, 25, 5 kere 6, 30, 5 kere 7, 35, 40, 45 ve 50 diye beşli ritmik saymalar bize 5'in katı olan bütün sayıları veriyor. Demek ki siz 5 kere sayıyorsanız 5'in 5 katı demiş oluyorsunuz arkadaşlar. Herkes o zaman bu aşamadan sonra gerek parmakla gerek bence en güzeli zihinden çarpma yöntemleriyle bütün sayıları öğrenebilir. Çarpım tablosunu yalayıp yutabilir diyorum. Evet, 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60 bizim ilk sorumuzun yanıtıydı. Altışar ritmik sayma lokomotifin üzerindeki rakamları ifade ediyordu. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63 ve 77'leri, 8, 16, 24, 32, 40, 48, 54, 56, 64, 72 ve 88'li ritmik saymaları bize verdikten sonra son iki basamakta 9'ları göreceğiz. 9, 18. Şimdi burada çok güzel bir şey var. 9 birler basamağında 18, 27, 36. Şimdi burada bir şey öğretmek istiyorum. 9'lar o kadar kolay çarpmadır ki birler basamağı bir azalır, onlar basamağı bir artar şekilde devam eder sevgili arkadaşlar. Bakın birler basamağı azaldı, onlar basamağı arttı. Birler basamağı azaldı, onlar basamağı arttı. Birler basamağını azalt 5, onlar basamağını arttır 4 dedim. Bak bu şekilde devam ediyor. Mükemmel bir şekilde 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90 dedik. Harika, mükemmel bir şekilde sayıları ezberlememek için hiçbir sebep yok sevgili arkadaşlar. Konu gerçekten çok keyifli, çok kolay. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 diye devam eden ritmik saymayı zaten hepimiz birinci sınıftan beri bomba gibi biliyoruz onun katlarını. Bir sayıyı 10 ile çarpmanın kısa yolunu da gördük aslında burada. Ne görmüş olduk? 1'in yanına 1 0, 2'nin yanına 1 0, 10 kere 3, 3'ün yanına 1 0, 10 kere 4, 4'ün yanına 1 0, 10 kere 5, 5'in yanına 1 0 şeklinde devam ediyormuş aslında. Çok güzel bir şekilde öğrenmiş olduk buradaki konuyu. Hemen şöyle bakalım. Öğretmenim 9'a kadar ezberledim demiş Aziz Çelik, mükemmelsin. Seni tebrik ediyorum. Harikasın sevgili Aziz. Enes Mert çok teşekkürler. Berat Hasanoğlu diyor ki öğretmenim ben hepsini ezberledim. Mükemmelsin, seni tebrik ediyorum. Eylül merhaba. Sınavlarda ben ilk önce çarpmayı anladım. Sınavdan hep 100 aldım demiş Halil Koç. Harikasın Halil. Ne kadar güzel bir yorum gerçekten ve Süper Eymen diyor ki çarpmaları ezberlersek çok basit. Çok haklısın Eymen, gerçekten çok doğru bir nokta değindin. Seni tebrik ediyorum. O halde soru gelsin bakalım. Çarpım tablonuz hazır mı arkadaşlar? Hepinizin mükemmel bir şekilde çarpım tablosu hazırlansın ve mutlaka ne yapalım arkadaşlar? Hepsini dolabımıza, masamızın üzerine yapıştıralım, öğrenelim ve asla ezberlemekte zorlanmayalım. Çünkü ileride bunlara çok pratik yollardan ihtiyaç duyacağız. Burada bakın birden başlayarak 10'a kadar bütün çarpma işlemlerini, bütün sayıları içeren çarpma işlemlerini temelde görmüş oluyorsunuz. Buradan sonraki artık sizin birler basamağıyla çarpma yapmayı öğrendikten sonra 2, 3, 4 diye basamak sayıları artma kabiliyetinize kalıyor sevgili arkadaşlar. Bolca tekrar, bolca pekiştirme diyorum. Herkes bu sayfanın çıktısını alarak mutlaka ne yapsın sevgili arkadaşlar? Assın diyorum dolabının üzerine mükemmel bir çarpım tablosu birlerden onlara kadar sizi hazır bir şekilde bekliyor. Çarpım tablosu hazır olanlar da bizlere yazsınlar bakalım. Diyor ki evet hazır. Kimmiş bakalım o? Asmin Seyran Kat, Zafer Murat Ermiş, harikasınız gerçekten. Ben ezberledim hepsini biliyorum diyor Tuğba Kılıç, Ayşe Seydan, Hacı Kerimli. Harikasınız arkadaşlar. Ben 2. sınıftan beri biliyorum diyor Nil. Hocam harikasın gerçekten Nil hocam, sana gerçekten buradan hocam demek istiyorum. Mükemmel şekilde öğrenmişsin hepsini. Deniz Öztürk tebrikler. Çarpım tablosunu ezberledim diyen Süper Eymen tebrikler. Hazır hocam ben 4 tane yaptım diyor Enes Mert. Mükemmelsin. Çarpım tablosu çok güzel demiş Ekrem Kaleli. Çok teşekkürler. Sizler de çok güzelsiniz. Haydi bakalım çok güldüren soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanıtları yorumlara bırakmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir gün Nasrettin Hoca yoğurt yapmak üzere göle maya çalmaya gitmiş. Herkes bu hikayeyi biliyor mu? Bu fıkrayı bilenler bize fıkrayı yazsınlar bakalım.
Yanına her birinde 13 kilo yoğurt mayası bulunan kaplardan tam tamına 32 tane almış. Yani bir tanesinde mesela 13 kilo maya varmış. Bundan böyle artı 13 artı 13 böyle tam tamına 32 tane almış arkadaşlar. Ne yapacağız biz şimdi alt alta 32 tane 13'ü toplayacak mıyız? Hayır. Ne demiştik çünkü? Toplama işleminin kısa yoludur çarpma işlemi. O zaman Nasrettin hocamız göle maya çalmak için acaba kaç kilo yoğurt mayası almıştır? Haydi bakalım çarpalım ve görelim. 32 ile 13'ü nasıl çarpacağız? Çok güzel. Bunu ilk defa göstereceğimiz için burada canlı yayında şöyle kocaman kocaman şuraya yazmak istiyorum. Çünkü gerçekten basamak kaydırma noktasında iki basamakları sayıları çarparken çok dikkat etmelisiniz. Ne yapıyoruz önce? Birler basamağı çarpı birler basamağı. 3 kere 2 6. Elimizde sayı kalmadı. Birler basamağı çarpı onlar basamağını lütfen onlar basamağının altına yazmaya gayret gösterin. 3 kere 3 9 diyelim. Şimdi buradaki onlar basamağını çarparken yazmamız gereken çarpım birler basamağından değil artık kendisiyle aynı hizada olan onlar basamağından başlayacak. O zaman ne yapıyoruz? 1 kere 2, 2 diyoruz ve 1 kere 3 de 3 diyerek topluyoruz arkadaşlar. 6 aşağıya, 9 2 daha 11'in 1'i, elde var 1'i 3'e verdik. 416 kilo yoğurt mayasını almış ve böylece sevgili arkadaşlar göle yoğurt çalmaya gitmiş sevgili Nasrettin hocamız. Aslında bu fıkrada bizlere boş işlerle uğraşmanın ne kadar anlamsız olduğunu, insanların özellikle boş işlerle uğraşanlarının ne kadar gereksiz bir çaba içerisinde olduğunu anlatmaya çalışıyor bu fıkra. Güldürürken düşündüren Nasrettin Hoca fıkralarını anlamak için okumanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet, hemen bakalım. Modifiye Dünyası diyor ki hocam 4 yaşında okumayı öğrenmişim. Vallahi billahi getirin Kur'an'ı helvası. İnanıyoruz sana, yemin etmene gerek yok. Mükemmel zeki öğrencilerimizden bir tanesisin sen de. 416 yanıtları için Zehra, Eymen, Baran işleminde bir hata var, istersen kontrol et. Gülen, Salih, Zeynep Begüm, Gözde, Yakup ve aynı şekilde Adem Kılıç'a, Zafer Ermiş'e çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizin yanıtları doğru. Haydi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Eğlenceli bir soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tongül Hanım yeni bir ütü almak istiyor ve bunun için de bir mağazaya gidiyor. Beğendiği ütüyü aylık 158 TL taksitle almak istiyor. Yani her ay 158 TL ödeyecek. Birinci ay ödeyecek. Sonra ikinci ay bir kere daha 158 TL. Üçüncü ay bir kere daha, böyle böyle 6 ay boyunca taksit ödeyecekmiş. O zaman devam edecek bu durum. 6. aya kadar hala 158 TL. Biz yan yana 6 taneyi ne yapmak istemiyorduk? Toplamak istemiyorduk sevgili arkadaşlar. Bu sebeple diyeceğiz ki 158'i 3 basamaklı bu sayımızı kısa yoldan birler basamağını alt alta getirecek şekilde bir basamaklı bir sayıda çarpalım ve kaç liraya ne yapalım?
Ütü alacağını bulalım diyorum. 6 kere 8 48. Elde var 4. Mükemmel eldeli çarpma. Hoş geldin aramıza eldeli çarpma diyorum. Çok kolay bir şekilde üstesinden gelebiliriz bu konunun da. 6 kere 8 48, elde var 4. 6 kere 5 30. 4 elde 34, elde var 3. 6 kere 1 6, 3 de elde 9 diyerek tam tamına 948 TL'ye bir ütü almıştır diyoruz buradaki sevgili Tongül hanımımız. Evet, bakalım kimlerden doğru yanıtlar gelmiş. Rüzgarla Deneyli Günler, Gülen Oğulcan, Leyla Şahin. 9438 olmasa gerek Leyla ya. İstersen işlemini bir kontrol et. Bakıyorum hemen devamında diyor ki Esra Baygut'tan doğru yanıt gelmiş. Yine Azra Nur Çalışkan aramıza hoş geldin. Yanıtın doğru, seni tebrik ediyorum. Kübra Arıcan, Among Us. Hocam ben 948 Deniz Öner. Mükemmelsin Deniz. Helin Nisa, Kübra Kartal, Robin Türker. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir şekilde bir eğlenceli sorumuza daha kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gerçekten Türk mizahının iki önemli karakteri Hacivat ve Karagöz'ümüz işte buradalar. Merhabalar, herkese merhabalar diyorlar bize ve soruya bakalım ne diyecek. Şimdi Hacivat bir soru soruyor. Diyor ki bir doğal sayıyı 10 ya da 100 ile kısa yoldan nasıl çarparız Karagöz'üm diyor. Hemen bakalım nasıl çarparmışız acaba? Şimdi Karagöz şıp diye yapıştırsın bakalım cevabı. Diyor ki önce sana bir çarparız Hacı Cavcav. Sonra da sayının yanına gerektiği kadar sıfır koyarız diyor. Tabii ki bizler arkadaşlarımıza çarpmayacağız arkadaşlar ama ne yapacağız? Karagöz ve Hacivat'ın her zaman bu mizah dolu, öğretici, eğlenceli sohbetlerini tanıyabilmek için böyle bir örnek hazırladık sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. O halde haydi bakalım başlayalım. Karagöz'ün verdiği bu bilgiye göre aşağıdaki çarpma işlemlerini yapalım sevgili arkadaşlar. 28'i 10 ile çarpmak için ne demişti bize Karagöz? Önce sayıyı yazarız, sonra yanına 0 koyarız. 1 0 varsa 1 0 koyarız. 28 ile 1'i çarptık, 28 oldu ve yanına 1 0 geldi. 8 kere 1 8 oldu ve yanına 1 2 tane 0 geldi. Cevap 800. 39 çarpı 1, hemen bakıyoruz. Bir sayıyı 1 ile çarptığımızda sayının kendisini buluyorduk. Yanına bir tane 0 ilave ediyoruz. Devamında 7 kere 1 7, yanına 2 tane 0 ilave ettik. 48'i 1 ile çarptık ve sayının kendisi bulduk. Hemen bir tane 0'ı yanına ilave ettik. 19'u 1 ile çarptık, 19 bulduk. Bütün sayıların 1 ile çarpıldığında kendisini verdiğini artık bomba gibi öğrenmiş oldunuz. Hemen yanına bir 0 da koyarak 190 yanıtını bulmuş olduk. Çok teşekkür ediyoruz Karagöz ve Hacivat diyoruz. Hemen şöyle bir yorumlara bakalım neler var. 280, 800, 390, 700, 480, 190. Hamza Toprak, sana çok çok teşekkür ediyorum. Yanıtların tamamını doğru yazdığın için senin adını yazmak istiyorum sevgili Hamza, sevgili yiğit ve çalışkan öğrencimiz. Mükemmelsin diyorum. Hemen devamına bakalım. Sevilay Duman adını okumuş oldum artık, yanıtın için çok teşekkürler.
Dursun Altınbaş merhabalar, selamlar, sevgiler sana da. Hemen devamına bakalım. Elvin Eda Toprak çok hoşuna gitmiş sanırım. Gerçekten gülüyor. Çok beğendim diyor Tuğba Aldemir. Çok teşekkürler. Öğretmenim cevap 280 diyen Celin Ay teşekkürler. Recep Aybay çok beğendim demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Karagöz ve Hacivat'ı gerçekten biz de çok seviyoruz. Nergis Bayaslı aramıza hoş geldin. Evet, Tonguç Akademi'yi bir kere dinleyen artık gerçekten kolay kolay kopamazsın. Tuğba Nur Bakır Hacivat'la Karagöz'ü tanıdığına dair bıraktığı yorumu da okumuş oldum sevgili arkadaşlar. O halde ne yapıyoruz hemen? Diğer sorumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efsane bir sorumuz var. Tankut elindeki balonların üzerinde yazan çarpma işlemlerini yapıyor. Daha sonra bulduğu sonuçları üzerinde doğru sonuçların yazılı olduğu kartlarla eşleştiriyor. Ancak bir tane balonun üzerindeki sonucun eşleşmediğini fark ediyor. O balonu gökyüzüne bırakıyor. Çok güzel. Balonu özgürlüğüne kavuşturuyor gerçekten. O zaman soru diyor ki bize, Tankut'un gökyüzüne bıraktığı balon hangisidir acaba? Haydi bakalım bulalım. O zaman yapalım mı işlemleri tek tek? 65 çarpı 10. 65'i 1 ile çarptık. 65 yanına 1 0 650. Devam. 9 çarpı 100. 9 kere 1 9 yanına 2 0. Mükemmel. 26'yı şimdi 10 ile çarpacağız. 26 çarpı 1 26 ve 1 0 ile 260 sonucunu bulmak hiç de zor değil. 7 çarpı 100'den 7 kere 1 7 ve yanına 2 0. İşte bomba gibi bir 700 yanıtı da burada karşımıza çıktı sevgili arkadaşlar. O halde ne yapalım? Tankut'un bulduğu sonuçlara bakalım. 650 yanıtlarda var mı? Bulamadık. 900'ü bulmuş olduk. O zaman 900 balonunu uçurmayacak. 260'ı bulmuş olduk. O zaman 260 balonu da uçurmayacak. 700'ü de bulmuş olduk. O zaman 700 balonu da uçurmayacak. Demek ki bu sevgili arkadaşımız ne yapacak? Üzerinde 65 çarpı 10'un yazılı olduğu ve sonucunun 650 çıkan balonu gökyüzüne, özgürlüğüne bırakacak diyorum. Evet, hemen bakalım kimlerden doğru yanıtlar gelmiş. Nevra Nur Dalman merhabalar, selamlar. Nuray Meşegülü doğru yanıt. Tuğba Yağmur doğru yanıt, teşekkürler. Evet, Süper Eymen doğru yanıt. Halil Koç doğru yanıt. Mert Turuncu Balon diyen Melike Nida Erguncu. Tebrikler Melike, harikasın. Yağmur Sayman'dan doğru yanıt gelmiş. Esra Akay ve Şehriman Can Toktaş da doğru yanıt vermiş. Elif Türkmen, sizler de sağ olun, sizler de var olun diyelim. Onun dışında Azra Nur, Rabia, Baran, Ezan, Esila, Cemile, herkes doğru yanıt vermiş. Çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir 3. sınıf grubu var gerçekten burada. O zaman biraz bilgi vereceğiz şimdi.
Çarpanlar ve çarpım arasındaki farkları anlatacaktık sizlere. O yüzden burada diyeceğiz ki bu noktayı çok dikkatli dinleyin sevgili arkadaşlar. Biz bir çarpma işleminde çarpanlar ve çarpım arasındaki ilişkiyi anlamak için şuradaki tabloyu bir inceleyelim. 5'i 4 ile çarptık, 20 bulduk. Şimdi 5'i 1 azalttık, 4 yaptık ve 4'ü 4 ile çarpınca normalde 16 bulmamız gerekiyor. Ne görmüş olduk? Aslında 4 kere 1 4 ve böylece sizler 20'yi 4 eksiltmiş oldunuz sevgili arkadaşlar. Demek ki çarpanlardan birini kaç eksiltirseniz aynı şekilde çarpımı kadar o sayıyı eksiltmiş oluyorsunuz. Nasıl yani öğretmenim, anlamadım. 1 eksiltiyorsunuz ama 4 ile çarptığınız için aslında 4 eksiltmiş oluyorsunuz. Aynen bu şekilde. Şimdi birinci çarpanınız 5. 5'i 1 eksilttiniz 4. 4'ü aynen yazdınız. Ama aslında 1 çarpı 4 eksiltmiş olmanız lazım. Hemen bakıyorum. 20'yi de 4 eksilterek ne yaptınız sevgili arkadaşlar? 16'yı buldunuz. Demek ki çarpanlardan bir tanesinin artması azalması sonucu arttırıp azaltabiliyor. O zaman biz de bu noktaya dikkat ederek diyoruz ki bakın 8 kere 5 kaçtı? 40. Şimdi 8'i ne yaptım? 1 arttırdım. 8'i 1 arttırırsam 9. Yani 1 arttırdım. Peki kaçla çarpmak istiyorum? 5 ile. 1 kere 5 kaç peki? 5. Bunu 40'ın üzerine ekleyerek ne yapmam lazım? Sonucu 45 bulmam lazım. 9 kere 5'in 45 olması gerekiyor. Aynen bu şekilde izah ediyoruz. Bakın arttırdığımızda sonucu arttırdık. Aynı şekilde buraya bakalım. 7'den 6'ya 1 eksilttik sevgili arkadaşlar. Peki 1'i kaçla çarpıyorduk? 6 ile. Aslında işlemin sonucunu 6 eksiltmemiz lazım. Hemen ne yapacağız o zaman? 7 kere 6 42. 42'yi hemen 6 eksilterek diyeceğiz ki yanıtımız gerçekten de 36 çıkacak. Peki öğretmenim ben çarpım tablosunu ezberlersem bunlara ihtiyacım var mı? Tabii ki de yok ama ezberlemekte zorlanan arkadaşlar için en yakın bir kriter buluyorsunuz. Örneğin biz size 7 kere 6'yı mı sorduk? Siz 6 kere 6'yı biliyorsanız üzerine bir tane 6 ekliyorsunuz. Ya da biz size 8 kere 7'yi mi sorduk? Siz eğer 7 kere 7'yi biliyorsanız mesela 7 kere 7 kaçtır? 49'dur. O zaman 8 kere 7'de 49'un üzerine bir tane daha 7 ekleyerek mesela buna 56 diyebiliyorsunuz. İşte bu şekilde belirli bir kriterden ileriye ya da geriye doğru artma azaltmalarda bu yöntemi kullanırsanız çok rahat bir şekilde bütün sayılarla hatta zihinden bile işlem yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten bu nokta dikkat gerektirici önemli bir nokta idi. O halde diyoruz ki bol proteinli soruda bizi acaba ne bekliyor? Besin değeri açısından zengin ve sağlıklı bir yiyecek olan yumurta günlük protein ihtiyacımızı karşılamakla beraber kas ve kemik gelişimimizi destekler, bağışıklık sistemimizi güçlendirir diyen mükemmel yumurtalar tüketiyoruz ve hepimiz protein alımına dikkat ediyoruz, özellikle gelişim çağı olan bu çağlarda. Her birinde 18 tane yumurta olan 36 paket yumurtamız vardı. Peki bakalım önce kaç tane yumurtamız vardı? 36 paket dedi ve her birinde 18 tane yumurta dedi. Önce bir çarpalım. 6 kere 8 48 elde var 4.
8 kere 3 24, 4 de elde 28. 1 kere 6 6. Onlar basamağın altına yazmaya dikkat edelim. 1 kere 3 3 toplayalım. 8, 8 6 14'ün 4'ü elde var. 1, 2, 3, 5, 1 de elde 6. Tam tamına 648 tane yumurtamız varmış. Ama taşıma sırasında düşen bu paketin 128 tane yumurta kırmasına sebebiyet verdiğimize göre bizim ne yapmamız lazım? Geriye kalan sağlam yumurtalarımızı bulabilmek için geriye kalan işlemi için 8'den 8 çıkacak 0. 4'ten 2 çıkacak 2 ve 6'dan 1 çıkacak. Tam tamına 520 tane yumurtamız sağlam kalacak diyerek buradaki soru çözümümüzü doğru bir şekilde tamamladık. Ben daha soruyu çözmeden Robin Türker doğru yanıtları hemen yapıştırmış yorumlara. Harikasın Robin, seni tebrik ediyorum. Bakıyorum başka. Kimlerden doğru yanıtlar gelmiş? Yağmur Sayman da bize doğru yanıt veren öğrencilerimiz arasında bence gerçekten uzun ve dikkat gerektiren sorulardan bir tanesiydi. O halde son sorumuzda yavaş yavaş toparlıyoruz sevgili arkadaşlar. Diyoruz ki Tonguç Kitabevi'nde Aralık ayında 22 gün boyunca ikişer düzine, dikkat dikkat. Önce bir bakalım mı iki düzine ne yapar? Bir düzine 12, iki düzine 2 kere 2 4 ve 2 kere 1'den 24. Demek ki 22 gün boyunca 24 kitap satıldı. O zaman her gün 24 tane ve toplamda 22 gün tane satılan bu kitabı nasıl bulacağız? 4 kere 2 8, 4 kere 2 8, 2 kere 2 4, 2 kere 2 4 diyerek topladık. 8, 8 4 12 elde var 1 devam. 4'e verdik, 528 tanesini bu kısımda sattı. Devamında diyor ki 9 günde 5'er deste kitap sattı. Bunu hemen farklı renkli bir kalemle yapalım. 9 gün boyunca 5'er deste. Şimdi 5 deste, 1 deste 10, 5 deste çok kolay bir şekilde öğrendik. 5'in yanına 1 0 koyuyoruz. 9 gün boyunca da her gün 50 kitap sattı. Ama bunu 9 gün boyunca sattı. 50 ile 9'u çarpalım. 9 kere 5 45 deyip yanına bir tane 0 koyarsak mükemmel bir zihinden yöntemde kullanmış oluruz. O zaman Tonguç Kitabevi'nde Aralık ayında satılan kitap sayısını bulmak için artık yapmamız gereken tek işlem 528 ile 450'yi toplamak olacak. 8, 7, 9 diyerek tam tamına 978 tane kitap satılmıştır diyoruz ve bu şekilde de sorumuzun çözümünü tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Harikasınız gerçekten. Özkan Bozkaya tebrikler. Doğru yanıt. Hemen bakıyorum 528 yanıtı da tek başına var. Çok teşekkür ediyorum herkese. Zehra Er selamlar.
Hemen devamına bakıyorum. Devamında nasıl yorumlar gelmiş? Rakamlarla alakalı yorumlar gelmiş. İşlem hataları yapmamaya dikkat edin arkadaşlar. Bizler de yapmış olabiliyoruz bazen işlemden. Ben bu konuyu çoktan işledim. Sizi takip ediyorum. Ecrin Çebi tebrik ediyorum seni tekrarda. Hiçbir mahsur yok. Efe Aksoy çok teşekkürler. Evet bakıyorum hemen devamında. Mükemmel yorumlar var arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinizi beni dinlediğiniz için. O halde ne yapıyoruz artık bugünü toparlıyoruz ve diyoruz ki biz bugün neler öğrendik? Çarpım tablomuzu oluşturduk. Eldeli eldesiz çarpma işlemleri yaptık. 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpma işlemlerini tekrar ettik. Hatta çarpanlar ve çarpım arasında mükemmel ilişkiler kurarak bu konuyu kavradık sevgili arkadaşlar. O zaman sizler de ne yapıyorsunuz? Hem Soru Bankanızdan hem 0'dan 3'e ki tüm derslerden ne yapıyoruz? Çarpım tablosu içeren bütün konularımızı tek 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 çözüyoruz sevgili arkadaşlar. Ödüllü soruyu bilerek de yanıtları, yorumları bırakmayı unutmuyoruz diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinizi çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.